Bozkır'ın gecesi, her zaman olduğu gibi yıldızlarla doluydu. Fakat bu gece yıldızlar daha sönük, daha titrek görünüyordu.
R Z G R N sesi de değmişti.
Artık ferahlık değil, ince bir tedirginlik taşıyordu. Sanki rüzgar bir şey söylemeye çalışıyor ama kelimeleri tamamlayamıyordu. Obadaki insanlar bu değişimi fark etmişlerdi. Fakat kimse yüksek sesle konuşmaya cesaret edemiyordu. Çünkü herkes biliyordu ki gecenin bazı sırları, dile getirildiği an güç kazanır. Anne, bebeğini uyutmak için çadırın içinde hafifçe sallıyordu. Gecenin karanlığı her zamanki gibi değildi. Gölgeler, ateş ışığının hareketine göre değişmiyor. Sanki kendi istekleriyle kıpırdıyorlardı. Anne bebeğin saçlarını okşarken, hafif bir ürperti hissetti. Bugün bir gariplik var, diye düşündü içinden. Ama bunu dillendirmek istemedi. Bebek, önceki günlerde olduğu gibi derin derin uyumuyor. Sık sık yüzünü buruşturuyor. Bazen de göğsünü daraltan küçük bir hıçkırık sesi çıkarıyordu.
Anne bebeğin yanağına dokundu. Burnu soğuktu.
Kucağına aldı.
Hafifçe salladı. Mırıldandı.
Ama bebek yine huzursuzlandı. O an çadırın duvarında uzun, siyah bir gölge belirip kayboldu.
Anne dondu.
Kalbi bir anlığına duracak gibi oldu. Ama göz kırpınca hiçbir şey kalmamıştı. Karatöz'ün ilk süzülüşü. Obanın dışında, gecenin en karanlık yerinde, bir gölge ağır ağır yükseliyordu. Ne ay ışığına ne yıldızlara değiyordu. Işık ona çarpmadan geri dönüyor gibiydi. Kara bir duman, bir sis, bir ruh. Ama hiçbiri tam olarak tarif etmek için yeterli değildi. Bu varlık, Karatöz idi. Annelerin içindeki kaygılardan, korkulardan, uykusuz gecelerden beslenen eski bir karanlık. Binlerce yıl önce unutulmuş, fakat asla yok olmamıştı. Çünkü insan korktukça Karatöz yeniden doğardı. O gece, obanın üzerindeki tedirginliği fark etmişti. Özellikle bir çadır onu çekiyordu. Yeni doğmuş bebeğin çadırı. Karatöz, en çok bebeklerin uykularını severdi. Çünkü onların rüyaları saf ve parlaktı. Her parlak şey gibi, karanlığı üzerine çekiyordu.
Gölgelerin arasından süzüldü. Çadıra yaklaştı.
İçeri girerken bez duvar hafifçe kıpırdadı.
Ama içeride kimse fark etmedi.
Anne bebeğini hala uyutmaya çalışıyordu.
Karatöz, görünmez bir nefes gibi bebeğe doğru ilerledi.
Bebeğin yüzü aniden huzursuzlandı.
Elleri yumruk oldu.
Kasları birbirine yaklaştı.
Küçük bedeni hafif titredi. Anne bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti ve bebeği daha sıkı sardı. "Korktun mu yavrum?" diye fısıldadı.
Ben buradayım.
Ama Karatöz annenin sözlerini duymadı bile. Onun ilgilendiği tek şey bebeğin kalbiydi. Kalbin içindeki ışığı, umudu, parlaklığı söndürmek istiyordu.
Owen.
Çadırın tavanındaki belirgin olmayan bir noktadan çok ince bir gümüş çizgi süzüldü. Karatöz durdu. İlk kez kıpırdamadı.
Uka.
Onun en nefret ettiği şeydi. Umay Ana'nın izi. Karatöz geri çekildi. Fakat tamamen gitmedi. Çadırın bir köşesinde ince bir gölgeye dönüştü ve beklemeye başladı.
Annenin kabusu.
O gece anne uykuya daldığında kendini bozkırın ortasında, sonsuz bir karanlığın içinde buldu. Ne yıldız vardı, ne ay. Sadece zifiri bir gökyüzü. Her adım attığında ayaklarının altındaki toprak yumuşuyor, bataklığa dönüşüyordu. Arkadan bir fısıltı duydu.
Bras connu. Bırak.
Anne arkasını döndü ama kimse yoktu.
Bebek birden kollarının arasından kayboldu. And çığlık attı.
Karanlığın içinden Karatöz'ün ince gövdesi belirdi. Çocuk ağlamasıyla karışık bir uğultu yayılıyordu.
And koştu. İlerledi.
Ama ne kadar koşarsa koşsun bebeğe ulaşamıyordu. Karatöz bebeği karanlığın içine çekmeye çalışıyordu. O an anne dizlerinin üzerine düştü.
Gözlerinden yaşlar aktı.
Ne olur, ne olur onu alma.
Karanlık büyüdü.
Bebek artık görünmüyordu. Tam o anda göğün en yüksek yerinden beyaz bir ışık düştü. Sert değil, yumuşak. Yakıcı değil, şefkatli.
İlk anneye dokunduğu anda karanlık paralandı.
Karatöz geri çekildi, hırladı ve rüya ileminden sürüklendi.
And ışığa baktı.
Işığın içinde bir yüz seçebiliyordu. Ama net değildi. Sadece hissediyordu. O yüz, bir anne yüzüydü. Ve sesi, rüzgar kadar nazikti.
Korkma.
Ona dokunamaz.
And uyandı.
Gözleri yaş içindeydi. Ve bebeği.
Kucağında, sakin, huzurlu uyuyordu.
Karatöz geri dönüyor. Karatöz, geri çekilmiş olsa da yok olmamıştı. Çadırların arasında ağır ağır dolaşıyor, annelerin kabuslarından beslenmeye çalışıyordu. Her fısıltısı bir annenin içindeki kaygıya dönüşüyor. Her gölgesi bir bebeğin rüyasında karanlığa. Ama ne zaman bebeğin çadırına yaklaşsa aynı ışık beliriyordu. O ışık onu durduruyordu. Karatöz biliyordu. Bu ışık, Umay Ana'nın ışığıydı. Ve o ışık varken bebeğe dokunamazdı. İçinde öfke kabardı. Siyah bir duman gibi titredi. Küçük şey, diye fısıldadı karanlık. Bir gün ışığın olmayacak. Ve ben o zaman geleceğim.
Akbilek dedenin rüyası. O gece sadece anne değil, obanın yaşlı bilgesi Akbilek dede de rüya görüyordu. Rüyasında kendini sonsuz bir karanlıkta buldu.
Her adımında gölgeler ayaklarına yapışıyor, ilerlemesini zorlaştırıyordu.
Bir süre sonra karşısında büyük bir gölge yükseldi. Karatöz. Dedenin kalbi çarptı ama korkmadı. Çünkü onun görevi korkmamak olarak doğmuştu. Karatöz konuştu. Sesi bir uğultu, bir fısıltı, bir iniltiydi. Yeni doğan, bana ait olmalı.
Ikonu benden saklıyor.
Ama ışık solabilir.
Sen gerçeksin.
Akbilek dede ciddi bir yüz ifadesiyle cevap verdi. O çocuk Umay'ın nefesiyle doğdu.
Sen dokunamazsın.
Karatöz güldü. O gülüş, taşların bile çatlayacağı kadar karanlıktı. Işıkların bittiği yer vardır. Yaşlı adam.
Bekle.
Tam o anda kara gölge dedenin üzerine yürüdü. Dede geri adım attı.
Ayakları karanlığa batıyordu.
Bir adım daha. Bir adım daha.
Karanlık onu yutmak üzereydi.
Ve o an.
Gene en yumuşak rüyanın ortasına düştü.
Umay Ana'nın ilk görünüşü. Gümüş beyaz ışığın içinden zarif bir figür süzüldü. Umay Ana. Karatöz hırladı. Geri çekildi.
Işığa tahammül edemiyordu.
Umay Ana, dedenin önüne geçti. Ellerini açtı. Sesi yumuşak ama kararlıydı. Karanlık, bu oba senin için çok dar. Geldiğin yere dön. Karatöz bir müddet daha hırladı.
Titredi.
Sonra bir anda rüya ileminden kayboldu. Işık dedenin üzerine düştü.
Dede çöktü.
Nefesi kesilmişti.
Ama korkudan değil.
Hayranlıktan.
Sen, diye fısıldadı.
Gerçeksin.
Umay Ana ona dokunmadı. Ama sesiyle yüreğine değdi. Gölgeler konuşur. Ama kaderi değiştiremez. Çocuğa iyi bakın.
Ona saldıracaklar.
Ama yalnız olmayacak.
Dede başını eğdi.
Anladım ana. Söz veriyorum. Umay Ana'nın ışığı yavaşça dağıldı.
Dede rüyanın içinden yükseldi.
Ve uyandı. Dedenin uyanışı. Sabah olduğunda dedenin yüzü daha yaşlı, daha yorgun ama daha kararlı görünüyordu. Bebeğin çadırına gitti.
Anonu görünce ayağa kalktı.
Gece bir rüya gördüm, dedi dede. Ve o rüya bize bir savaşın başladığını söyledi. Anne korkuyla bebeğini daha sıkı tuttu. Ne savaşı? Dede derin bir nefes aldı. Işığın savaşı.
Gölgeler.
Karatöz'ün son fısıltısı. O gün boyunca obada görünmez bir tedirginlik dolaştı. Rüzgar farklı esti. Kuşlar daha alçak uçtu.
Hayvanlar çadırların yanına sığındı.
Gece olduğunda anne, bebeğini uyutmak için ninni söylerken çadırın içinde ince bir fısıltı duydu.
Ben beklerim.
Adı kildi.
Ama ışık, bebeğin üzerini yeniden sarıyordu. Karatöz dokunamadı. Gece çöktü. Gökyüzünde tek bir yıldız diğerlerinden daha parlak parlıyordu. Bu yıldız, Umay Ana'nın gözü gibiydi. Ve obanın her annesi, her bebeği, her ruhu bu ışığın altında korunuyordu. Ama gölgeler geri çekilmemişti. Sadece bekliyordu.